Merhaba arkadaşlar. Ben Oktay.
Ben de Baran.
Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Ee, bir tıs sesi <laughs> duymuş olabilirsiniz. Yanlış giriş yapacaktım, İnşallah almamıştır. Ee, tekrardan Rogue Legacy'nin artık bitimine en yakın olduğumuz e, finalden önceki son bölümdeyiz. Evet, on beşte bitireceğim serinin e, finalinden önceki bölümdeyiz. İnşallah güzel geçer. Özledim ya bu oyunu, özledim. Ne zamandır oynamıyorum. Özledim hakikaten. Bir Shinobi alalım. Ben hiç Shinobi olduğumuzu hatırlamıyorum. Hemen bir Shinobi alalım. Paramız nerede yazıyor? Heh. Nerede yazdığını unuttum. Şurada bir yerde kritik arttırıyorduk. Kritik damage'ını arttıralım ya. Kritik arttırma da damage de tamam. Kalsın bu. Biraz biraz iyidir iyidir. Tamam, beş yüz lira. Veririm ya. Allah yanlış. Zıplama neydi ki bunda acaba? Tamam. Tamamdır. Keşke Miner gelse. Miner gelince ben çok para kazanıyorum. Hop, hop. Hakikaten hani böyle oynanışını bile özlemişim şu oyunun. Finalini yaptığım zaman nasıl bir şeyler yapacağım hiç bilmiyorum. Yeni bir seriye daha başlamak istiyorum ama nasıl bir seriye başlayayım, hangi seriye başlayayım bilmiyorum. Çünkü iki seriden aşağıya kurtarmıyor yani. Olmuyor. İki seriden aşağıya olmuyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Ya elimde oyun mu yok acaba diye düşünüyorum. Nedenini de bilmiyorum şu an. Ç- ç- bu arada Shinobi'lerin özelliği sanırım e, çok fazla damage vurmaları. Çünkü yetmiş beş yetmiş beş vuruyorlar. Dediğim gibi ne çekeceğim, serim yok. Hiçbir şeyin e, farkında değilim. Hani oyun var ama çekilecek seri yok. Aa, take no damage. Ulan son anda yandık. E ben buradan nasıl çıkacağım ki? Lan dur, aşağı itme de bari çıkabileyim üzerinden. Yok, imkanı yok arkadaş. İmkansız yani. Umarım yeni bir seride bulabilirim bundan sonra. Hadi bakalım. Hayırlısı. Shinobi alalım. Shinobi'yi sevdim ben. İstemiyorum bu iğrenç şeydi. Gö- görüntüsü. Şuna bakın, yetmiş beş. Bir de bu kritik atar yüz, yüz, yüz beş yüz bir şey vurur yani. Çok vurur.
Bir de bu benim ilk devamlı serim biliyorsunuzdur. İzleyen, takip eden uzun zamandır varsa ilk devamlı serim bu. Seviyorum yani bu seriyi. Bu serinin bende Allah, bu serinin bende böyle bıraktığı bir iz var. Bunun gibi inşallah olur ama. Yani hem ben severim hem siz seversiniz yeni serilerimi de. Hop hop hop. Kardeş, bir sürü top var burada. O ne? Öyle atlı bir şey var. Kafası olmayan at. Aa, içinden geçiyor vuruşlarım. Ya neden vuramıyorum ben sana? Vurulmuyor buna. Allah Allah. Herhalde onun özelliği o. Ha. Allah, ulan arkasına ateş edebildiğini her seferinde unutuyorum şunu. Ama ta-, tam böyle tek yönlü ateş eden bir silaha benzemiyor mu ya? Tam böyle. Bu arada Beast videosu ile ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Yani izlemedim açıkçası videoyu ama videoda çok fazla durdurmak zorunda kaldığım için biraz moralim bozulmuştu. Umarım kötü olmamıştır. Kötü olduysa da diğer videoda emin olun düzeltmeye çalışacağım. Bir de bu odunsuzluk çok zor yoruyor insanı ya. Vallahi odunsuzluk yoruyor. Oktay ile şey devam ediyor. Azıcık ucundan serisine devam ediyor. Ben bağırdım biraz sanki ya. İnşallah bağırmamışım. <laughs> Hani sesi çok geliyor ki oyunun. Sizi duyurmaya çalışıyorum sesini. Kendi sesimi. Bu azıcık ucundan serisini ben çok seviyorum. Açıkçası benim sevdiğim bir seri. Ara ara da izlediğim bir seri. Hani mesela Orc Must Die çekmişti en son. Bunu çekmeden önce o atmış olması lazım. O çok güzel bir oyun mesela. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Ediyorum. Benim çok hoşuma giden bir seri. Diğer YouTuber'lar oynamıştı. Aman aman. Ayvalık tostunun yenmemesi gerektiğini bir kez daha Oktay arkadaşımız hatırlattı bize. Buna neden vuramıyorum? Ben buna vurmak istiyorum. Hem pahalı hem de şey arkadaşlar bu Ayvalık tostu. Ee, çok fazla malzemesi var ama malzemenin üçte ikisi yere düşüyor siz yemeden. Ben ne yaptım? Eyvah. Ya gelir gelmez altmış yüz damage yedim ve öldüm. Evet, Oktay yüzünden, hep Oktay yüzünden. Neyse, Ayvalık tostunun yememesiyle ilgili kamu spotumuzu da yapmış olduk. Güzel, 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 güzel. Özlediğim gibi aynı oyun, sinir bozucu, salak salak ölmeye devam ediyorum. Dur, dur, dur. Heh. Şuradan hemen kritik şansımızı mı yoksa damage'ımızı mı arttırsak? Önce bir şansımızı arttıralım da sonra damage'ını hallederiz. Bakayım. At kritik. Göreceğim.
Güzel artmış bayağı ha. Harbi iyi öldü, tamam. İyi arttırmışız. Hiç, hiç, hiç vurmayan kritik yaptık artık. Tam bir Dota'ya dönüyor oyun şu anda. Kritik atmayan bir insanız. Dota videosunun da devamının gelmeyecek olmasına açıkçası ben üzüldüm. Çünkü çok güzel bir seri olabilirdi ama çok uğraştıran bir seri. Yani ne olursa olsun en uğraştıracak şey, seri o olurdu. Hem büyük yani bazen bir saate kadar çıkabiliyor maçlar. Onun render yüklemesi işkence gibi olurdu. Bir de Oktay yapıyor. Oktay'ın yapması hiçbir şey katmıyor tabii ki de yani ben de yapsam aynı durum. Ben hiç yapmazdım hani Oktay belki dayanırdı ama ben hiç yapmazdım. Hiç söz konusu bile olmazdı. Hiç birinci videoyu bile atmazdık, o kadar söylüyorum size. Oktay sağ olsun. Aslında o da bir acı, azıcık ucundan olabilir. Eskiden çektiğimiz bir tane vardı. Çok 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 kötüydü. Kalitesizdi. Biz de oyunu bilmiyorduk. Yani hiç fikrimiz yoktu oyunla ilgili diyebilirim. Çünkü başlangıç itemlarımız olsun. Kötü oynamadık hani o kazandık hatta ama yani bir hafif bir rezillik vardı oyunun içinde. Lan bu ne? Aa. Yok yok artık. Patla sen bir. Ananın. Heh. Bu ne biçim bir yerdir ya? Ne kadar zor. Allah. Hep şu yanlış yere uçma olayını yapıyorum. Oha, iki yönlü böyle kıstırdılar. Tek yer, tek atması çok. Git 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 buraya girme. Hayır. Heh. Hop, belki para düşer diye bütün delikleri karıştırıyorum ama yok. İlla bura, illa buraya gireceğiz. Aa. Bugün şey oldu. Hmm, yani Facebook'ta dururken sayfaya mesaj geldi. Gördüm. Bir arkadaşımız dedi işte Terraria'yı biz halledemedik abi, ne yapalım. Geri geldim. Yine küçük bir şey. <laughs> Aile şeysi oldu, kusura bakmayın. Onu hemen kestim ben size, hiç ses gelmeyecek. Artık kesiyorum öyle şeyleri. Eskiden kesmezdim. Hop, ateş edemez bana o. Allah, tek atmasam kesin ölmüştüm. kırk ikide canım vardı. Neyden bahsediyordum ben en son? En son ben neyden bahsediyordum? Ha, bizim sayfamıza mesaj atmış bir kişi, demiş. E, Terraria yap, biz yapamadık abi demiş. Öldüm. Biz yapamadık sizin anlattığınız server kurma olayını. Bize bir hani böyle böyle bir hata olmuş işte, yardım eder misin dedi. Oktay görmüş. Hani halletmiş onu. Ben de gördüm de ben halledemezdim tabii. Oktay biliyor o işi. Halletmiş. Böyle sorularınız varsa bize Facebook sayfası üzerinden ulaşabilirsiniz. Yani Facebook'tan ulaşırsanız biz kesinlikle cevap veririz. Çünkü bildirim geliyor. Bildirim gelince de direkt biz size hani En müsait olduğumuz zaman gördüğümüz anda cevap vereceğimizi hani temin edebilirim size. Ee, en son ne yapıyorduk acaba? Çok zor bir oyun. En son ne yapıyorduk onu sorguluyorum ben de. Öldük işte. Ne yapıyorduk? Ya böyle iki gün video çekmeyince insan özlüyor ya. Hem eğlenceli bir oyun. Ben işte biraz şimdi sıkıcı zamanlar var ya, sıkı zamanlar. Odunumuz yok, oyunumuz yok. Yine köp köprünün başında oturduk bekledik geçen bölüm. Yani yok mu adamlar? Yap diyorum. Diyorum ki hani öncelik veriyorum. Bir köprü lazım. Karşıya geçelim de ağaç toplayalım. Adamlar inatla ölüyorlar. Gidip ölüyorlar. Hani köprü yapacağına adam ölüyor. Bu arada Kadir abinin neon şeysine geldik galiba. Ki bu damage'dan alma ihtimalim var bu arada hani. Haydi bismillah. Evet hakikaten o. Ama nasıl kaçacağız ki bundan bilmiyorum ya. O bu, bu damage'ı yiyeceğim mecbur. Hayır. Aha, bir kere aradan geçtim ama. O, bunun canı kaç ama? Kaç bunun canı? iki yüz yetmiş beş can nedir? iki yüz yetmiş beş level da ben nasıl keseceksem. <laughs> Ya imkansız bu arkadaşlar. Hani çok net imkansız ya. Yapabilen var mı bilmiyorum bunu. Oynayan var mı, yapabilen var mı bilmiyorum ama yok, olmuyor. Aha. Allah üstüme atladı. Sen kimin üzerine atladın? Bak bak bak. Sen kimin üzerine atlamaya çalışıyorsun? La gelme oğlum, bir gelmeyin. Korkutucular ha, pıtır pıtır. Bu ne? Benle birlikte atlayan bir şey var arkada. Noel Baba galiba. Ne para kırdık he. Bu bir kastı mı lan yukarı çıkınca? Bu da çok hoş olmuş. Şunu öldürünce şunların uçup gitmesi. Ya tek atma işi harbi çok güzel bu Shinobi'lerin. Allah kafam çarptı. Anam anam anam. Oho. Niye? Hiçbir şey olmayan bir yer koymuş adamlar. Hiçbir şey yok. Sadece ölüm var. Evet, ikisi arasına atladım. <sighs> Başarılıydı aslında. Şimdi ikisi arasına değil, birinden damage yemek de bence önemli. Sadece birinden. Yani birinden yemek değil de. E, buraya geldim. Onun içinden sadece yüz lira çıkarsa öleceğim ben burada. Uf. Değdi bak. Yani bildiğin değdi şu an. Ananı. Basamadım ki. Neyse. Neyse. Hemen aha. Archmage. Shinobi. Ya ben bu Shinobi'yi çok sevdim. O yüzden hep alacağım. Hemen kritik şansımızın bir damage bir şans gidelim bence. beş yüz liraya hiçbir şey yapamıyor. O yüzden yapmayacağım. Yapmayacağım. Ben yapmayacağım. Yoksa yapılmadığından. Bu da çok hızlı bu. O şey galiba bu hastalıkları ile ilgili yani süper, hiperaktif falan olabilir. Of, çok hızlı yalnız bu ne? Çok hızlı ama hoşuma gitti yani.
Allah, boşluğa düştüm. Lan bir dur yerinde dur. Ulan öldüm, öldüm. Saçmalığa bakar mısın? Böyle aptal ölünür mü ya? Bir de en son söylemek istediğim şey, Banished videosu çok kısaydı. Nedenini bilmiyorum. Yani ben yirmi beş dakika falan çektim diye kapadım. on bir, on bir diyorum. on sekiz dakika olmuş. Ha, bu çok çok yavaş. Bu ne? Yürüsene bacım. on sekiz dakika olmuş. Bir daha da o kadar kısa olmaz hiçbir video. Benim atacağım videolar. En az yirmi yirmi iki falan olur yani. Zıplayınca oyunu kastırıyor ya. Tombik. Anam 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 anam. Oradan kaçtım. Gördüğünüz gibi bu, bu, o, bu profesyonelce kaçmak bu hani. İşi, işim gereği kaçıyorum. Şurada bir şey var. Of, yere düşünce bam diye ses çıkıyor. Bir şey bana vurunca hiç canım acımıyor ya benim bildiğin. on dokuz damage yiyorum. Vur vur gel. Bir şey olmayacak zaten. Hop. Evet, bu oyunun finalini yapacak olmamı ben üzülüyorum açıkçası. Söylemiştim belki üzüldüğümü ama çok yani böyle şey, farklı bir havası var diğer oyunlardan. Yani bir dungeon'a girip çıkma gibi bir oyun değil de bu eve ekmek götürme oyunu gibi bir şey yani. Tek atıyormuş gibi hissediyorum hala da. Bazen dalıyorum yani. Ben burada para kazandığım zaman evde işte çocuklarım baba ya da anne anne sen mi geldin bize çikolata aldın mı diyorlar. Ben de evet aldım ya da hayır alamadım diyorum. Bu nedir ya? Güzel oda. Yani diyorum ki evet çocuklarım size çikolata aldım bugün. Evet. Ya da diyorum ki lanet bir patron var başımda ve para kazanamıyorum diyorum. Bunları hissettiriyor yani bana. Oyun bununla alakalı olmasa da ben bunları hissediyorum. O yüzden benim için hep özel olacak bu oyun. Belki son bölümünde burada çıkıp ağlayacağım. Belki bir iki kişiye de satarım da izlenmelerimiz artar. Yani şu anda bence yeterli izlenmelerimiz ama artsın ya. Disk satmakta ne var? iki üç küfür edelim birilerine artık. Biz de şey çıkaralım, hır çıkaralım birazcık. Ve tekrar Neon Kadir'e girdik. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Antep kızları, nazlı cilveler. Ha. Bak şu olacak. Lan lan yeter Neon abi. Ya o aradan geçmek imkansız. Öldüm. Tekrar de, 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 denemeyeceğim ya. Çok zor. Değmez hani, zaman kaybediyoruz burada. Yenemeyeceğim çok belli çünkü.
Hani bir de full canlı. Aha. He, tam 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 ha, change, he, hayatımın şansı falan falan. Aç kapıyı. Bunu istiyorum. İşte ben şu an şanslı zamanımdayım. Evet tamam. beş yüz elli lira mı? Seni var ya öperim öperim seni öperim. Buradan aşağı. Selam. Allah. Fahrodus attım. Fahrodus. En sevdiğim özellik. Aa, duvarın içine girdi sandım. Girmemiş. Çekil çekil çekil. Bayana sahip çıkın azıcık. Hep kemik atıyorlar. Biraz da gül atsınlar yani. Bay-, bayanım burada. Bu arada bizden istediğiniz bir herhangi böyle şunu çekseniz güzel olur dediğiniz bir oyun varsa, e, online veya tek yazarsanız bizim de elimizden gelirse o oyunu çekebilmek çekeriz. Değerlendiririz yani. Bu arada bu beni kesin öldürecek. Fahrodus. Fosroda. Fahrenheit. Oley. Hop merhaba. Çok damage yiyorum ama tankım zaten. Allah. Ben o güm sesini duymak istiyordum halbuki. Ay, elli dokuz vuruyor. Zombi gelip bana elli dokuz vuramaz ki. Öyle bir şey yok. Zombroner miydi onun? Zombroner, Zombronner miydi acaba onun adı? Tabii ki işte bir dakika. Daha güzel bir shinobi var mı? Başka yok. O zaman yetmiş beş vuran shinobi. Aha. Şuradan kritik şans, kritik şeysi, damage'i. Bu güzel oldu kritik. Tabii bunlar shinobiler kritik vurmuyor. Çünkü kritik vursa bu adam beş yüz vuracak, altı yüz vuracak. Olur mu hiç? Olmaz tabii ki. Ay, ay kolum kolum kolum. <sighs> Bu da hızlı galiba. Ha, hua, şia, hua. Kastı mı sanki? E, altmış gibi gösteriyor ama ha, şu an iyi. Heh. Ha, şu, bu oyunda kasar Allah'ım. Sen kime vurdun kardeş? Öldürür müsün? Ne? Ne? Eh, kırdım. Tamam. Güzel. Çıkıyorum bu odadan, çok fazla yaratık var. Bir işime yaramayacak. Hayır. Bana vurma. Hop. Ya tek atıyor işte. Ya benim adamım işte bu yüzden. Tek atmak benim işim. Ay ay ay. Cuk. Mad Jukes. Hop, cukları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Önce heveslendiriyorum. Sonra diyorum ki ı-ı diyorum. Olmaz diyorum.
Orada hazine sandığı. Oh. Oley, para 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 para, en sevdiğim şey. Seni de öldüreceğim. Sen ölmüyor. Ölmüyorsanız ben gidiyorum. Olsun, ondan da bir hani o da damage'sin. Sonra diyor bana garajın mı var der. Ben de derim ki hiçbir şey diyemem. Yani hiçbir şey diyemem. Hop lan, kafa üstü çakılmasın. Ama tek atıyor şu an, çok büyük avantaj hani canını doldurması konusunda. Tek yemezse, aha tek yedi ya. Tek yemesi işte şimdi. Hani lafımın üzerine gelmesin şu işte ya. Tek yemesin işte. Shinobi, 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 Assassin, Assassin, Assassin. It's so dark. Bu etrafımız karanlık olacak. Fena değil. Fena değil. Birazcık zevkli en azından. Hani yeni şeyler de katılması lazım bence. Umarım arkadan ses gelmiyordur ya. Umarım arka ses geliyorsa üzülürüm çünkü. Hani bazen kardeşim video izleyebiliyor arka tarafta. Sesli, çok sesli. Yani kısmıyor. Hani işte o da biliyor çok sesli olduğunu. O da biliyor insanlar bunu duysa sağır olacak ama kısmıyor işte. Deli herhalde, bilmiyorum. Nasıl değmedi ki o bana? Al işte böyle değer. Şu şey mi? Değil. Tamam. Güzel. Ama geri gitmek problem buradan ya. Ha, bunlar değil problem. İşte bu problem. Tamam, çok büyük problem olmadı. Buradan gidiyorum ben. Çok karanlık ya. Aha. Lan sıkıştırmayın. Erkeksiniz gelin. Tek tek gelin lan. Ben kadınım lan. Sizden şeyim. Narinim ama kafanızı gözünüzü dağıtırım. Geliyor geliyor geliyor. Hop. İşte bu. Allah bitti. Zamanı varmış. Yazıyormuş. Ama karanlık olunca oyunu kastırıyor ya. Şuna otuz F P S'e düştü. Of. Kritik attım da ötekine galiba yani böyle toplu yere kritik vurulmuyor. Sanırım tek bir tane kritik vuruluyor. Anladınız değil mi yani? Yani buna vurursam bunun arkasında biri daha varsa ona kritik vurmuyor sanırım. Biraz değişik anlattım demin. Sen beni mi kovalıyorsun? Yürü git. Şey mi acaba, boss mu var? Yo. Alakası yok mu?
Güzel. Ee, ee, güzel. Şunu da öldürürsem işte bu. Bir de üç tane para çıkıyor. üç tane para çıktığı zaman ben mutluluktan artık ne yapacağımı bilemiyorum. Çünkü üç tane para otuz üç lira. Üf. Daha ne ister bir erkek otuz üç liradan fazla ne ister? Selamun aleyküm, hayırlı işler. Antep kızları kırk beş vuruyor yani. Of, geliyor geliyor, korkuyorum korkuyorum. Burası çok iğrenç. Bir de karanlık olunca. Allah, kırk beş demiş. Şükür. Yani yerden çıkan Spike'la ölünür mü ya? Neyse artık arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar olsun. Yarı final oluyor bu herhalde. Bundan sonraki bölümümüz final olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelamayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayınız lütfen. Beğendiyseniz ekstradan bir de paylaşırsanız mutlu oluruz. yüz aboneye çok az kaldı. Yani sanırım doksan üçüz ya da doksan iki. Yani yedi sekiz kişi daha sonra yüz abone olacağız. yüz abone olduğumuz zaman ne yapacağımız hakkında bir fikrimiz yok. Mutlu olacağız. O kadar galiba. Bilemiyorum. Yani bir de teşekkür videosu çekeriz herhalde. yüz kişi olduk. Oley diye. İzlenmelerimiz de yüzün aşağısında pek olmuyor. seksen, doksan, yüz oluyor. O da çok iyi. Teşekkür ediyoruz yani her şey için. Teşekkür ediyoruz size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.